Modeliniz, rol modeliniz, örnek aldığınız kişi?
Örnek aldığım kişi
Bir kadın mıydı? Önce onu sorayım.
mesleğimde yani gazeteciliğim ya da medyaya kanalize olmamda çok sevgili hocam, değerli hocam, hocaların hocası Profesör Nermin Abadan Onat'ın büyük emeği vardır. Üniversite 3. sınıftaydım. İyi soru sormam, iyi yazı yazmam ve siyasete ilgi duymamdan hareketle bana bir gazete çıkarttırdı. Bir duvar gazetesi. İlk tecrübemdi gazetecilik anlamında ve çok başarılı oldu o duvar gazetesi. Bir anlamda beni için için aslında motive etmek istemiş, medyaya yönlendirmek için. Ve ondan sonra bana neden düşünmüyorsun dedi televizyonu, neden medyayı düşünmüyorsun dedi. Çünkü ben uluslararası ilişkiler okuyordum. Ve değerli hocamın da biraz öngörüsüyle medyaya yöneldim. Ondan sonra Power FM'de ilk çalışmaya başladım. Yine hocalarım bırakmadı beni ve sen Amerika'ya git, bunun yüksek lisansını yap dediler. Televizyon gazeteciliği oku dediler. Çünkü televizyon gazeteciliği dalı yoktu Türkiye'de. Öyle bir meslek okuyabileceğiniz bir bölüm yoktu. Onun üzerine yine onların ışığında, özellikle Nermin hocamın öngörüsüyle Fulbright bursuna başvurdum. Onu kazandım ve ardından Amerika'ya gidip televizyon gazeteciliği üzerine yüksek lisans yaptım.